Dilek
Yayında e, hı hı,
e, yine ben görünmüyorum galiba. Dilek hocam benim e, doğuştan bir kalça çıkıklığım var.
evet,
E, yani sol bacağımda bir kısalık var altı santim.
evet.
E, aksayarak yürüyorum. Bir de ayak par- e, ayaklarımda çıkıntılar var. Bu kemikler çıkıyor ya.
Hı. Çok geçmiş olsun. Problem çok. Peki doktora e, tekrar anlatın.
Teşekkür ederim.
Ben anlayamadım. E, nerede çıkıntı var? Lütfen tane tane.
Ay, ayak ayaklarımda şey bu kemik oluyor ya şey e, bulyon diyorlar.
Hı, evet.
Onlar çıkıntı ikisi iki ayağımda çıkıntı var ve şey kalça çıkıklığı için şifa.
Gittiniz, gittiniz mi doktora?
Doktora
Ne dedi? Ey Allah'ım.
sekiz yetmiş dokuz.
Sizde.
Hiç esneyemedim Dilek Hocam.
Bayağı esneme geliyor sesinizden.
Esneyemedim yok ben görebiliyor musunuz beni bilmiyorum şu anda.
Ha, e, vallahi e, ne yazık ki sadece e, resminiz var. Peki e, Nurcan Hanım, e, bir yürüyün, yatın, bakın e, yüzde yüz düzeldi mi? Yüzde kaç düzeldi? E, yüzde elli mi, seksen mi? Bize neyse anlatın. Haydi bakalım. Yüzde onu veren Allah yüzde yüzü de verir. Vermiştir bile.
İnşallah İnşallah Dilek Hocam.
Bakın ve söyleyin.
Ee,
Yürümelerinize bakın. Demin yürümelerim daha iyi demiştiniz.
ne, ne, evet biraz daha iyi. Ayak bilyonunda bir şey şu an göremiyorum Dilek Hocam. Yani e,
Kızarıklık devam ediyor mu?
yok kızarıklık şu an yok. Şey e, normal rengine geldi.
Tamam. Ee, şey yap, o ka- e, ayak his- şeyini bak. Hani topukların e, yüzde kaç düzeldi onları bak.
Top. Onu da bir ona da bir bakayım.
Yatabilirsiniz. Ee, uzan, ölç. Ee, altı santim kısalık vardı. Şu an kaç santim düzeldi?
Evet.
İnşallah yüzde yüz düzelmiştir. Haydi bakalım.
İnşallah Dilek Hocam. Şu anda e, yüzde yirmi düzelme var diyebilirim.
Öyle.
Ama var yine kısalık.
Tamam.
Bacaklarım düzeldi.
Bitti mi?
Bitti Dilek Hocam.
Tamam. Rahatla öyle dur. Gözlerini açma. Öyle dur. Rahat ol.
Tamam.
Enerji aksın.
Şu anda mor bir ene- şey gö- gözümün önünde. Mor bir ışık.
Harika. O mor ışığın senin kalçalarına, beline. Annen de ne güzel.
Bir bak yürümemde bir fark görüyor musun?
Ediyorsunuz biliyorum. E, şey e, evet.
Çoktan takip ediyorum.
Hı hı. Tamam. Şu anda yüzde e, kaç şifalanmıştı? Tekrar onu belirtelim ve enerji.
yüzde seksen beş doksan diyebilirim. Yüzde seksen beş doksan şifalandım diyebilirim.
Tamam.
Dilek Hocam.
Tamam. Çok şükür.
Daha enerji akışı hissediyorum ben.
Ne? Ne?
Enerji akışını hissediyorum. Şu anda kendimde.
Evet. Evet. Genelde öyle bir
Hızır olsun Dilek Hocam cümlemize inşallah.
çok şükür. Çok şükür. Sen de e, ses tonun ve şeyinde çok gü- güzel. E, inancın ne güzel inancın da var. Harikasın. O ışıkları